Hiç kimse sana elinde altın tepsiyle fırsatları, şöhreti, parayı, başarıyı getirip sunmaz. Bunu kafana sok. Bunları beklemek sadece boşa kürek çekmektir. Ve bu hiçbir zaman da olmayacak. Artık kendine gel. Şimdi önünde üç seçenek var. Ya altın tepsiyi bekleyeceksin, ya bahaneler üretip bunların arkasına sığınacaksın, ya da harekete geçip başarıya doğru yol alacaksın. Tercih senin, hayat senin, gelecek senin. Unutma, hayat sana göre şekil almaz. Sen hayata nasıl yürürsen o da sana öyle kapı açar. O yüzden artık bir karar ver. Hatta hemen şimdi karar ver ve artık harekete geç. Kendine bu kadar yazık ettiğin yeter. Artık yapma.